Sayın hocalarım, öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Ben Yağmur Yavuz. İstanbul Gedik Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Profesör Doktor Burak Güriş hocamız ile birlikte hazırladığımız D-8 Ülkelerinde Ekolojik Ayak İzi Yakınsaması, Doğrusal ve Doğrusal Olmayan Birim Kök Testleri ile Analizi adlı çalışmayı sunacağım. Çalışmanın özeti, çevresel kirliliğin kapsamlı bir göstergesi olarak yaygın biçimde kullanılan ekolojik ayak izi, doğadaki talep ve arzı ölçerek çevresel politikaların belirlenmesinde yardımcı olmaktadır. Bu çalışmada yakınsama hipotezi çerçevesinde D-8 ülkeleri için 1971-2022 dönemi ele alınarak ekolojik ayak izi yakınsaması araştırılmıştır. Çalışmada Harvey ve diğerleri 2008 doğrusal olmama testi, geleneksel genişletilmiş Dickey Fuller 1981 ve Phillips Perron 1988 birim kök testleri, yapısal kırılmayı dikkate alan Narayan ve Pope 2010 birim kök testi ve son olarak doğrusal olmayan yapı ile birlikte yapısal kırılmayı dikkate alan yeni bir doğrusal olmayan birim kök testi kullanılmıştır. Elde edilen sonuçlara göre Pakistan ve İran için yakınsama hipotezi geçerli, Türkiye, Nijerya, Malezya, Bangladeş, Mısır ve Endonezya için yakınsama hipotezi geçerli değildir. Yakınsama hipotezi ve stokastik yakınsama. Yoksul ülkelerin zengin ülkeler ile kıyaslandığında daha hızlı büyüme eğiliminde olduğu varsayımına dayanan neoklasik büyüme modeli Solow 1956 tarafından ortaya atılmıştır. Ortaya atılan bu modelin önemli bir parçası olan yakınsama hipotezi, yoksul ekonomilerin zengin ekonomilerden daha hızlı büyüme eğiliminde olduğunu iddia eder. Hipoteze göre zamanla bu iki ekonomi grubu arasındaki refah seviyesi farklılığı azalacaktır. Neoklasik büyüme modelinin ülkeler arası büyüme özellikleri çerçevesinde incelenmesinde, araştırmacılar tarafından model üzerine eklenen yeni varsayımlar ve üzerine yapılan tartışmalar farklı yakınsama kavramlarının ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Bu yakınsama kavramlarından biri stokastik yakınsamadır. Stokastik yakınsama, yakınsama hipotezinin zaman serisi yaklaşımının kullanımına başlanmasıyla ortaya çıkmıştır. Birim kök testleri aracılığıyla incelenebilen stokastik yakınsama, incelenen seriye gelen geçici şokların etkilerinin zaman içinde dağıldığı anlamına gelmektedir. Bu bağlamda seriye gelen şoklar geçici ise seri stokastik olarak yakınsıyordur. Şokların kalıcı olduğu durumda ise ıraksama söz konusudur.
Ekolojik ayak izi. 18. yüzyılın sonundan itibaren yaşanan hızlı sanayileşme, buna bağlı olarak gerçekleşen dramatik nüfus artışı ve beraberinde getirdiği ihtiyaçlar ile birlikte bireylerin yaşam tarzları değişmiştir ve değişmeye devam etmektedir. Bu değişim doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı arttırdığından doğrudan yaşanan çevreyi olumsuz olarak etkilemektedir. Su ve toprak kirliliği, doğal kaynaklar üzerindeki yadsınamaz artış, biyolojik çeşitliliğin azalması gibi çevresel tehditler dünyanın geleceği açısından tedbirlerin alınma gerekliliğini yaratmıştır. Çevresel sorunların yarattığı olumsuz sonuçlar dikkate alındığında, doğanın arzını ve talebini incelemeyi mümkün kılan ekolojik ayak izi kavramı ortaya çıkmıştır. Veri ve metodoloji. Bu çalışmada D-8 ülkeleri için ekolojik ayak izi yakınsaması 1971-2022 dönemi ele alınarak test edilmektedir. Veriler Global Footprint Network veri tabanından elde edilmiştir. Birim kök analizi için verilere burada görmüş olduğunuz veri dönüşümü yapılmıştır. Burada T yılları, EFIT, i'inci ülke için kişi başına düşen ekolojik ayak izini, EFT ise tüm ülkelerin ekolojik ayak izi ortalamalarını ifade etmektedir. Birim kök analizini gerçekleştirmeden önce incelenen serilerin doğrusal yapıya sahip olup olmadıklarının ortaya koyulması gerekir. Serilerde doğrusal olmayan bir yapı mevcutsa ve analiz aşamasında doğrusal yöntemler kullanılırsa elde edilen bulgular yanıltıcı olacaktır. Bu sebeple öncelikle serilerin doğrusal olup olmama durumları Harvey ve diğerleri 2008 doğrusal olmama testi ile incelenmiştir. Harvey ve diğerleri 2008 doğrusal olmama testi. Harvey ve diğerleri 2008 çalışmasında serilerin entegrasyon derecesi hakkında bilgi gerektirmeyen yeni bir doğrusal olmama testi geliştirilmiştir. Zaman serisinin I0 sürecinde olduğu varsayımı altında kullanılacak olan model, birinci numaralı denklemde görmüş olduğunuz şekilde yazılmaktadır. Test için kullanılacak olan hipotezler burada görmüş olduğunuz şekilde kurulur. Test istatistiğinin hesaplanması 2 numaralı denklemde gösterildiği gibidir. RSS R0 ve RSS U0 sırasıyla kısıtlı ve kısıtsız modelden elde edilen hata terimi kareler toplamını ifade etmektedir ve T gözlem sayısıdır.
Zaman serisinin I1 sürecinde olduğu varsayımı altında kullanılacak olan model 3 numaralı denklemde gösterildiği şekilde yazılır. Burada temel hipotez doğrusallığı, alternatif hipotez doğrusal olmamayı ifade eder. Test istatistiğinin hesaplanması 4 numaralı denklemde gösterilen şekilde gerçekleşir. RSS-R1 ve RSS-U1 kısıtlı ve kısıtsız modelden elde edilen hata terimi kareler toplamını göstermektedir ve T gözlem sayısıdır. İncelenen zaman serisinin durağanlık özellikleri bilinmediğinde bu iki test istatistiği kullanılarak 5 numaralı denklemde görmüş olduğunuz test istatistiğinin hesaplanması mümkündür. Buradaki test istatistiği iki kare dağılımına uygunluk gösterir ve kısıt sayısı 2'dir. Geleneksel birim kök testleri. Genişletilmiş Dickey Fuller 1981 birim kök testi, Phillips Perron 1988 birim kök testi. Dickey ve Fuller 1979 çalışmasında geliştirilen birim kök testinde hata teriminin otokorelasyonsuz olduğu ve zaman serisinin birinci dereceden otoregresif R1 modele uygunluk gösterdiği varsayılır. Ancak R1 modeli zaman serisindeki tüm otokorelasyonu yakalayamamaktadır. Otokorelasyon problemini ortadan kaldırmak amacıyla daha yüksek dereceden bir otoregresif model kullanmak gerekmektedir. Dickey ve Fuller 1981 çalışmasında daha yüksek dereceli otoregresif süreçlerin birim kök sürecini incelemek amacıyla Dickey ve Fuller 1979 birim kök testini genişletmişlerdir. Dickey-Fuller testlerinde hata terimlerinin istatistiksel olarak bağımsız, normal dağılımlı ve sabit varyanslı olduğu varsayımları söz konusudur. Hata terimi ile ilgili bu özelliklerin gerçekleşmemesi otokorelasyon problemini yaratmaktadır. Genişletilmiş Dickey-Fuller birim kök testinde otokorelasyon problemini çözmek amacıyla RP süreci dikkate alınır ve serinin gecikmeli değerleri modele dahil edilmektedir. Ancak bu durum serbestlik derecesi kaybına sebep olmaktadır. Bu sebeple Phillips ve Perron 1988 çalışmasında yapılan varsayımlar esnetilmekte ve hata terimlerinde zayıf bağımlılığa ve heterojenliğe izin verilmektedir. Phillips Perron 1988 çalışmasında parametrik olmayan bir yaklaşımın kullanıldığı yeni bir birim kök testi geliştirilmiştir. Narayan ve Pope 2010 birim kök testi. Narayan ve Pope 2010 çalışmasında iki yapısal kırılmayı ele alan genişletilmiş Dickey-Fuller tipi bir birim kök testi geliştirilmiştir. Geliştirilen testte veri serisinin seviyesinde iki kırılmaya, seviyesinde ve eğiminde iki kırılmaya izin verilen iki farklı spesifikasyon dikkate alınmıştır. Kırılma zamanlarının bilinmediği varsayımı vardır ve hem temel hem de alternatif hipotezlerde yapısal kırılmaya izin verilmektedir. Temel hipotezin reddedilmesi, serinin iki yapısal kırılmayla birlikte durağan olduğunu ifade etmektedir.
Yeni doğrusal olmayan birim kök testi. Doğrusal olmayan yapının modelde yer alması, analiz için kullanılan doğrusal yöntemlerin bulgularının yanıltıcı olması problemini yaratır. Bu durum göz önüne alındığında doğrusal olmayan birim kök testlerinin geliştirilmesiyle birlikte son yıllarda bu testlerin Fourier terimleriyle genişletildiği görülmektedir. Fourier terimlerinin kullanılması, yapısal kırılmaların formu, tarihi ve sayısı hakkında varsayımda bulunmadan birim kök analizinin gerçekleşmesini sağlamaktadır. Fourier yaklaşımının kullanılması, yaşanan ani değişimlerin yanı sıra yavaş gerçekleşen değişimlerin belirlenmesini de mümkün kılmaktadır. Analizde GÜRİŞ 2019 çalışmasıyla literatüre kazandırılan Fourier-Cruz birim kök testinin bir uzantısı olarak geliştirilen yeni bir doğrusal olmayan birim kök testi kullanılmıştır. Geliştirilen yeni birim kök testinde yapısal kırılmalar Fourier fonksiyonlarıyla, doğrusal olmayan yapı ise üstel düzgün eşik otoregresif yani STAR model ile modellenmektedir. Yapısal kırılma ve doğrusal olmama durumlarının eş zamanlı olarak ele alındığı model Case 3 olarak adlandırılmakta ve 6 numaralı denklem şeklinde gösterilmektedir. Test süreci 3 aşamada gerçekleşmektedir. Birinci adım, ilk aşamada Fourier fonksiyonu bilinmeyen formlarda ve sayılarda yapısal kırılmaları modellemek amacıyla kullanılır. Dikkate alınan modelde trend bileşeni Fourier fonksiyonları ile çarpım halinde modele eklenmektedir. Model 7 numaralı denklemdeki gibi yazılmaktadır. Modelde yer alan K, optimal frekansı ifade eder ve optimal K'nin seçiminde K'ye 1 ile 5 arasında değişen değerler atanır ve bu değerler ile sırasıyla en küçük kareler yöntemi kullanılarak model tahmin edilir. Model tahminlerinden sonra hata terimlerinin kareleri toplamını minimum yapan K, optimal K olarak seçilir. Optimal K ile tahmin edilen modelden hata terimleri elde edilmektedir. İkinci adım, birinci aşamada elde edilen hata terimleri kullanılarak Cruz 2011 birim kök testinde olduğu gibi 8 numaralı denklem tahmin edilmektedir. Burada kurulan hipotezlerde temel hipotez birim kökü, alternatif hipotez ise durağan SR süreci ifade eder. Birim kök temel hipotezinin reddedilememesi serinin durağan olmadığı anlamına gelir. Hipotez testinin gerçekleşmesi için kullanılacak olan kritik değerler Yavuz 2023 çalışmasında tablolaştırılmıştır. Üçüncü adım. İkinci aşamada birim kök temel hipotezi reddedilirse, bu aşamada trigonometrik terimlerin anlamsız olduğunu ifade eden temel hipotezine karşı en az bir parametre sıfırdan farklıdır alternatif hipotezi F testi kullanılarak test edilebilmektedir. Temel hipotezin reddedilmesi serinin kırılmalı deterministik fonksiyon etrafında durağan olduğu anlamına gelmektedir. Bu test için kullanılacak olan kritik değerler Becker, Enders ve Lee 2006 çalışmasında tablolaştırılmıştır.
Uygulama sonuçları. Tablo 1'de yer alan doğrusal olmama testi sonuçlarına göre Türkiye, İran ve Nijerya doğrusal bir yapıya sahip değildir. Pakistan, Malezya, Bangladeş, Mısır ve Endonezya doğrusal yapıya sahiptir. Bu sebeple Pakistan, Malezya, Bangladeş, Mısır ve Endonezya için doğrusal yöntemlerin kullanılması doğru olacaktır. Tablo 2'de yer alan geleneksel birim kök testi sonuçlarına göre Pakistan her iki test dikkate alındığında durağan yapıda bulunmuştur. Bu yakınsamanın olduğunu ifade etmektedir. Malezya için genişletilmiş Dickey-Fuller birim kök testinde birim kökün varlığını ifade eden temel hipotez reddedilememişken, Phillips-Perron birim kök testinde temel hipotez reddedilmiştir. Bangladeş, Mısır ve Endonezya için her iki test için de temel hipotez reddedilememiştir. Dolayısıyla yakınsama gerçekleşmemektedir. Tablo 3'te yer alan sonuçlara göre Pakistan için her iki model dikkate alındığında da temel hipotezin reddedildiği görülmektedir. Bu durum yakınsamanın varlığını göstermektedir. Endonezya için model 1 dikkate alındığında temel hipotez reddedilemiyorken, model 2 dikkate alındığında temel hipotezin reddedildiği görülmektedir. Yapısal kırılmanın dikkate alındığı Narayan ve Pope 2010 birim kök testinin sonuçlarına göre Malezya, Bangladeş ve Mısır için temel hipotez reddedilememiştir. Buradan elde edilen sonuçlar geleneksel birim kök testlerinden elde edilen bulguları destekler niteliktedir. Tablo 4'te yer verilen doğrusal olmayan birim kök test sonuçları Türkiye ve Nijerya için temel hipotezin reddedilemediğini göstermektedir. Temel hipotez reddedilemediği için yakınsamanın gerçekleşmediğini söylemek mümkün olmaktadır. İran için ise temel hipotez reddedilmiştir. Bu ise yakınsamanın gerçekleştiğini göstermektedir. Yeni birim kök test sonuçlarına göre İran için durağanlık bulgusu elde edilmesi sebebiyle F testi yapılmıştır. Tablo 5'te verilen F testi sonucuna göre temel hipotez reddedilmiştir. Buna göre seri kırılan deterministik fonksiyon etrafında durağandır.
Sonuç. Bu çalışmada D-8 ülkelerinde 1971-2022 dönemi için kişi başına düşen ekolojik ayak izinde meydana gelen şokların kalıcı bir etkiye sahip olup olmadığı analiz edilmiştir. Bu bağlamda doğrusal yapıya sahip olduğu bulgusu elde edilen ülkeler için yapılan birim kök testleri Pakistan için şokların geçici olduğunu gösterirken Malezya, Bangladeş ve Mısır için şokların kalıcı olduğunu göstermiştir. Endonezya için sonuçlar incelendiğinde geleneksel birim kök testleri ile yapısal kırılmayı dikkate alan birim kök testinden elde edilen bulgular birbirinden ufak değişiklikler göstermektedir. Doğrusal yapıya sahip olmadığı bulgusu elde edilen ülkeler için ise yeni bir doğrusal olmayan birim kök testi kullanılmıştır. Testin sonuçları Türkiye ve Nijerya'da şokların kalıcı olduğunu, İran'da ise şokların geçici olduğunu göstermektedir. D-8 ülkeleri yoğun bir nüfusa sahiptir. Ancak yoğun nüfusları enerjiye olan ihtiyacı da arttırmaktadır. D-8 ülkeleri için bu bağlamda kalabalık nüfus yapısı daha fazla enerji tüketimi anlamına gelmektedir. D-8 ülkelerinin büyük bir kısmı fosil kökenli enerji kaynakları açısından zengin bir rezerve sahip olduğu için enerjinin çoğunu fosil kökenli enerji kaynaklarından sağlanmaktadır ve bu durum daha fazla çevre kirliliğine sebep olmaktadır. Yenilenebilir enerji kaynakları, özelliklerini koruyabilen, doğada varlığını sürdürebilen ve kendini yenileyebilen özelliğe sahip ve çevre kirliliğine sebebiyet vermeyen enerji türleri anlamına gelmektedir. Bu sebeple üye ülkelerin fosil yakıt kullanımının yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının bilinçli tüketimi için gerekli altyapı çalışmalarını hızlandırması önem arz etmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.